Merhaba çocuklar. Ben Uranüs. Güneş sistemindeki en ilginç gezegenlerden biriyim. Size kendimden biraz bahsetmek istiyorum. Ben Güneş'e en uzak 7. gezegenim. Bu yüzden Güneş'in sıcaklığını pek hissedemiyorum ve çok soğuk bir gezegenim. Rengim mavi yeşil çünkü atmosferimde bol miktarda metan gazı var. Bu gaz güneş ışığını öyle bir yansıtır ki beni mavi yeşil bir top gibi görünür hale getirir. Diğer gezegenlerden farklı bir özelliğim var. Yana yatık bir şekilde dönüyorum. Çoğu gezegen dik durarak döner ama ben yan yatarak kendi etrafımda dönmeyi tercih ediyorum. Bu beni biraz komik ama aynı zamanda özel yapıyor, değil mi? Halkalarım var ama Satürn'ünki kadar parlak ya da belirgin değil. Bu halkalar ince ve karanlık, bu yüzden teleskopla bakmazsanız göremeyebilirsiniz. Ancak ben de kendi halkalarımla uzayda dönüp duruyorum. Ayrıca benden buz devi olarak da bahsedilir. Çünkü yapımda çok fazla buz ve gaz var. Güneş sisteminde en soğuk gezegenlerden biriyim. İşte böyle. Ben Uranüs. Güneş sisteminde ilginç ve farklı bir gezegenim. Beni gökyüzünde bulmak zor olabilir ama teleskopla bakarsanız belki bir gün beni görebilirsiniz.